Ya aslında benim sana bugün bir sürprizim olacaktı ama kısmetinde yokmuş işte.
Hadi be. Neydi ki sürpriz? Nasıl bir şey?
Ya sürprizler söylenir mi hiç? Hem zaten yattı o iş.
Oo Songül Hanım, güzel olduğunuz kadar gizemlisiniz de. Bak ne diyeceğim, benim bugün yine antrenman var. Dersten önce gel istersen, otururuz sürprizlerden konuşuruz.
Hı. Bilmiyorum ki. Yani belki gelirim. Hı. Ha tamam o zaman. Evet evet görüşürüz okulda tamam. Sen evde miydin ya?
İzin verirsen olacağım.
Ha, geç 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 tamam. Ee, ben şeye gidiyorum zaten okula. Ee, dersim var benim yani okulda.
Allah zihin açıklığı versin. Ne yaptık bunu ya? Torpidoda mı unuttum ben? Lan sen yine bir altlar karıştırıyorsun da dur bakalım anlayacağız şimdi. Nereye gitti bu ya?
Selam.
Aa, hoş geldin canım. Gelsene. Ee, neydi sürprizin? Merak ettim.
Ya <laughs> ben aslında biraz imaj değişikliği yapmak istedim ama sonra emin olamadım. <laughs> Olmadı zaten.
Ne imaj değişikliği canım, ne gerek var? Sen böyle de çok güzelsin.
Ama saçlar yakışmış, güzel olmuş.
Rüküş değil miyim ben?
Yok canım, ne rüküşü, ne alakası var ya. Şu kızlara bak, hepsi aynı. Sen farklısın ama. Hepsinden güzelsin.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii. O kadar güzel kokuyorsun ki.
Allah kahretsin.
Songül?